Merhaba arkadaşlar, Kardeş Örgüler Örgü Modelleri yeni YouTube kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Eğer diğer kanalıma abone olduysanız, henüz bu kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olabilir, yeni videolardan da haberdar olabilirsiniz. Diyelim ve güzel modelin anlatımına geçelim arkadaşlar. Bakın oldukça kullanışlı, bir o kadar şık ve bir o kadar da kolay bir model. Şöyle bakıldığında bakın hem boyuna esniyor hem enine esniyor. Oldukça kullanışlı. Arka görünümü de bakalım bu şekilde. Yine ön görünümünü andıran ajurlu ve oldukça kolay bir model. Minik kalpler örgü modeli arkadaşlar. Şöyle kalpleri açtığımda daha net görebilirsiniz. Bakın şöyle minik minik kalpler. Aralarında sanki minik bir inci ya da boncuk var gibi görünüyor. Gerçekten oldukça şık bir model. Ee, birçok yerde yine kullanabilirsiniz. Bayan yelekleri, yazlık, bebek örgüleri, şal yapılabilir yine pullu ve simli iplerden oldukça kullanım alanı geniş bir model. Modelimiz iki ve katları olarak başlayabilirsiniz. Yani çift sayı başladığınızda herhangi bir çift sayı rahatlıkla modelin kurulumunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben beyaz renkten çok güzel gösterdiği için şöyle bir deneme yaptım. Şimdi yine bir bebe yünüyle yine Kartopu Baby One'ın renk kodu da yedi yüz seksen iki arkadaşlar. Böyle bir ipten deneyeceğim. Şimdi daha küçük bir ilmek sayısıyla yirmi ilmek kadar attım şişime. Şöyle minik, hani anlatımı daha kolay olsun diye minik bir parça daha hep birlikte yapalım. Şişime atmıştım. Henüz hiçbir şey yapmadım. Burada haroşa koymuştum altına iki sıra. Dilerseniz şimdi eğer şal yapacak olanlar vardır. Direkt başlayıp yapmak isteyenler için de hemen başladığım noktadan bir sıra haroşamı öreceğim. Yani ters olarak başlayacağım. Sonrasında hemen modelin kurulumuna geçeceğim. Gerçekten çok kolay ve zevkli bir model. İki farklı şekilde yapmak da mümkün. Her ikisini de göstereceğim. Sizin nasıl kolayınıza gelirse o şekilde yapabilirsiniz. Kardeş örgüler ana kanalım arkadaşlar. Birçoğunuz biliyorsunuzdur. Takipte edeniniz mutlaka vardır. Orada genelde tamamen yani baştan sona bebek yelek, bebek örgüleri, bebek hırkaları anlatmaya çalışıyorum. Ama çok fazla model isteyen oluyordu. Şu modeli anlayamadım, anlatır mısınız diye ikinci bir kanalımı açtım. Sadece böyle küçük parça örgüler paylaşmaya çalışıyorum sizler için. Çünkü ben bunu belki yelek örmeyeceğim. O yüzden size paylaşma imkanım yok. Ee, hani yani yelek olarak paylaşma imkanım olmayacağı için sizler için böyle birçok modeli e, paylaşacağım. Sizler de ne şekilde değerlendirirseniz örersiniz. Bizlerle de paylaşırsanız bizler de memnun oluruz.
Şimdi hemen örgümüze geçelim. Yine böyle kenarında kenarları düzgün dursun diye iki ilmek olarak kenarlarını haroşa ilmek yapacağım. Başında ve sonunda, sonrasında modelimizle devam edeceğiz. Şimdi iki ilmeğim haroşa arkadaşlar. İlk yöntemi göstereceğim. Bir ilmeği örüyorum. Bir kez daha doladım. Yani her ilmeği normalde bir kez alıp ördürürüz. İki kez doluyoruz. Ördürdüm. Bu ilk yöntem. Şimdi bir diğer sırada diğer yöntemi göstereceğim. Kafanız karışmasın. Sizin hangisi kolayınıza giderse. İki kez doladım, ördürdüm. Bakın ilmeklerimiz çiftli gibi görünüyor şu an. Bir, iki. Ters olarak örüyoruz. Şişimi taktım. İki kez başını doladım ve ördürdüm. Bakın normalde bir kez dolayıp ördürüyoruz. Bir kez daha doladım ve ilmek görüntümüz bu şekilde. Sıra sonuna kadar tüm ilmekleri aynı şekilde bir, iki kez dolayarak örüyoruz. Bir, iki. Kenarda iki ilmek haroşa bırakacağım. Oraya kadar aynı şekilde devam. Bir, iki. Kenardaki iki ilmeğim örnekten bağımsız. Kenarda iki tane haroşa örgüm var. Şimdi arka sıramıza geçtik. Yine bir kenar ilmeğim örmeden aldım. Bir tane de haroşa örgümü ördüm. Şimdi bakın ilmeklerimiz ikili ikili görünüyor arkadaşlar. Açtım. Bir ilmek oldu. Yani ilmeğimiz burada uzamış oluyor arkadaşlar. Bakın açtık. Şöyle görebilirsiniz. Şu ilmeği, ilmekleri yani birbirinin içinden atlattım. Geri taktım ve ters olarak ördüm. Şimdi sıra sonuna kadar birlikte yapacağız. Kafanız karışmasın. İlmeklerim iki kere doladığım için bakın ilmeği açtığımda ilmeğim uzuyor. Şöyle görebilirsiniz. Sol elimdeki şişimle sağ elimdeki ilk ilmeği aldım. Diğer ilmeğin üzerinden atlattım. Yani soldaki ilmek sağdaki ilmeğin içinden geçmiş oldu. Bir, iki ilmek ters olarak ördük. Yine devam ediyorum. Bakın ilmeğimi açtım. Sol elimdeki şişimle İlmekleri birbirinin içinden geçirdim. Bir, iki ilmek ördüm. Yine bakın ilmeklerimi öncelikle açtım. Şöyle birbirinin içinden geçirdim. Bunu farklı şekillerde yapmanız mümkün. Nasıl kolay olursa arkadaşlar. Bir, iki. Yani şu şekilde de yapabilirsiniz. Bakın. Geri takarsınız. Şöyle göstereyim. Yine aynı şekilde ilmek içinden geçmiş olur. Bu şekilde de yapmanız mümkün. Nasıl kolay olursa. Geçirdim. Çaprazladım. İki ilmek ördüm. Çok zevkli arkadaşlar. Şimdi ilk böyle izlerken hani karışık gelebilir, bu da neymiş diyebilirsiniz ama ilmekler de uzadığı için çok çabuk ilerliyor. Hem de gerçekten çok zevkli. Yani yanlış yapma şansınız da çok yok. Çok takip isteyen bir model değil. Geçirdim. Ördürdüm ve kalan kenar ilmeklerim haroşa örgü. Şöyle geçtik ön yüze. Henüz bir şey belli değil arkadaşlar. Birkaç sıra ilerledikten, ilerledikten sonra çok daha net çıkıyor ortaya ve şöyle de görebilirsiniz az çok. İkinci sıramızla devam edelim. Evet, şimdi ilk ilmek uzatma şeklini gösterdim arkadaşlar. Demiştim iki şekilde yapabiliriz diye. Bir de bakın şimdi bir dola bir ters, bir dola bir ters. Ya bir önceki gösterdiğim şekilde ya da bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi arka sıraya geçtiğimde buradaki şey, yani arka sıramız hep aynı aslında ama ön sırayı bir dola bir düz şeklinde de yapabilirsiniz ya da ilmeği iki kez ördürebilirsiniz. Ne demek istediğimi şimdi daha net anlayacaksınız. Doladım, ördürdüm. Bir dola, bir ters, bir dola, bir ters. İki şekilde de açıldığında ilmekler uzamış oluyor. Ama size hangisi kolay gelirse bir dola, bir düz, bir dola, bir düz, pardon ters, bir dola, bir ters, bir dola, bir ters, bir doladık, bir ters ördük, bir doladık, bir ters ördük, tekrar ters, bir dola, bir ters. Her ilmeğin öncesinde doladık, sonrasında dolamıyoruz. Yani önce dolayarak başladığımız için son ilmekten önce artırdık. Bir tane tersimizi ördük. İki ilmek haroşa örerek sıramızı tamamladık. Şimdi arka sıramıza geçelim.
Yine iki kenar ilmeğimi öreceğim. İki tane ilmeğim haroşa. Dediğim gibi burada ilmekleri uzatmak da amaç arkadaşlar. Aldım, artırdığım ilmeği açtığımda ilmeğim yine uzamış oluyor. Bakın bir ilmeği alıyorum, artırdığım ilmeği açıyorum. Yine ilmeklerimiz uzamış oluyor ama ben ilk yaptığım teknik bana daha kolay geliyor. Siz nasıl kolay gelirse öndeki sıranızı o şekilde yapabilirsiniz. Arka sıramız aynı, hiçbir kaydırma yok. Yine iki ilmeğimi açtım, çaprazladım, iki ilmek ters ördüm. Bakın diğerinde iki kez dolamıştık. Burada bir artırdık. Artırdığım ilmeği açtığımda yine ilmeğim uzamış oluyor. Açtım, ilmeklerim uzadı. Bakın yine birbirinin içinden geçirdim ve iki ilmeğimi ters ördüm. Örgümüz hep ters olarak örülüyor arkadaşlar. Bakın açtım. Yine ikinci ilmeği de açtım. Birbirinin içinden geçirdim ve iki ilmek ters. Devam edelim. İlmeğimi aldım, artırdığım ilmeği çıkardım ve ilmeğim uzadı. Aldım, artırdığım ilmeği çıkardım. Çaprazladım ve iki ilmek ters. Çıkardım. İkincisini de aynı şekilde birbirinden geçirdik ve iki ilmeğim ters. Çıkardım. İkinci ilmeğimi de aynı şekilde geçirdim. Yine iki ilmeğimi çıkardım. Bir, iki ilmek ters. Yine son iki ilmeğimiz kaldı. Açtım. Geçirdim birbirinden. Bir, iki ilmeğim ters, iki kenar ilmeğimi haroşa olarak ördüm. Bakın kalplerimiz şöyle göstereyim, ortaya çıkmaya başladı. Son kez birlikte bir sıra daha yapalım ve videomu sonlandırayım. Ben dediğim gibi ilk yaptığım gibi yapmayı tercih ediyorum arkadaşlar. Yani bana bu daha kolay geliyor. Bir ilmeği iki kez ördürerek ilk sıramı yapıyorum. Bakın gerçekten çok daha hani ilmek aynı yönde olduğu için artırması bana daha zor geldi. Bu şekilde bir ilmeği iki kez dolayarak örüyorum ve arka sırada açması daha kolay oluyor. İlmeğimi çektiğim zaman hemen açılıyor. İki kez doladım.
Ördürdüm. İki kez doladım, ördürdüm. Siz dilerseniz bir ters, bir artır şeklinde de yapabilirsiniz. Her iki şekilde de gösterdim. Son ilmeğimi iki kez doladım. İki ilmeğimi haroşa olarak ördüm. Şimdi yavaş anlatmıyorum ve ne kadar seri yapıldığını da görebiliyorsunuz. Elimiz alıştıktan sonra gerçekten oldukça keyifli ve kolay bir model. Şimdi yine arka sırama geçtim. İki kenar ilmeğimi aldım. İlmeklerimi çıkardım. Bakın kendisi çok daha bu şekilde kolay oluyor. Çaprazladım. Ördürdüm. Biraz hızlandırıyorum. İki ilmeğimi aldım. Çaprazladım. Ördürdüm. Yine aldım. Bir, iki. İki ilmeğimi açtım. Ördürdüm. Bakın üç sırada örgümüz ne kadar ilerledi. Burada haroşa oluyor olsaydık eğer, haroşa örgü, yani şöyle daha henüz yani yarısı kadar bile olmamıştı örgünün ama üç sırada bakın ne kadar boy attı örgümüz. Gerçekten şallarda pullu ipler vardır, simli ya da pullu ipler. O iplerden şal ördüğümüzde gerçekten çok şık duracaktır. Yani kalın şişlerle de ördüğünüzde birkaç günde örüp hazır etmeniz mümkün. Daha kalın şişlerle, daha kalın iplerle yaptığınızda daha iri kalpler elde edebilirsiniz. Son olarak bir, iki kenar ilmeğimi de ördüm ve sıramı tamamladım. Hiçbir kaydırma yok, hiçbir değişiklik yok. Aynı şekilde ilerliyor. Bakın pembeden de gerçekten oldukça güzel görünüyor. Oldukça yapımı da kolay bir model. Evet arkadaşlar, videomun başında söylediğim gibi kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni bir modelde, yeni bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.